Arkadaşlar. Uzun zaman sonra karanlıkta da neyi göstereceksem bilmiyorum. Teyze kedi, anne kedi.
Ha, yavru var.
Kapı kara. Bu ya yok, yavru mu o? Yavru değil. Bu mu? O geçen seneki yavru işte burada büyüyen. Ha tamam, iyi oldu. O yavru değil. Onun cinsi çok küçük o. Onlar geçen sene beş kardeşti ya. Anne kedi nasılsın? İyi misin? Sen ablan ışık tutuyor. Ben de seni çekiyorum. Bu da teyze. Hop yapma. Teyze yapma yapma.
Ben şimdi senin ışık şeyin mi?
<laughs> Evet, sen benim lamba derim oldun sana.
Neyse burada ışık var.
Bu akşam böyle indim aşağıya bahçeye, dedim bir canlı açayım. Çok uzun zaman oldu. Göstereyim bahçedeki kedileri. Anne kediyle teyze kedi duruyorlar. Geçen seneki sarı kurdelemi gördüm geçen gün. Bu tekirlerden bir tanesi yok. Bu teyze, anne kedinin durumu iyi. Teyze kedinin durumu da iyi fakat annem bu da alt komşunun kedisi. Sana ona doğru tutsana. Biraz önce böyle önümden beyaz bir şey vın diye geçmesiyle bu ne oluyor falan hemen geldim sordum şeye komşuya. Dedim kedi böyle dışarıda kaçtı mı, haberiniz var mı? Dedi ki çok hırçındı dedi, bıraktık şimdi bahçeye gidiyor geri geliyor. Dedim en güzeli, en güzeli hem bahçeye gitsin hem eve geri gelsin. Böyle kara kara. Hadi bakalım, burada niye ışık koymamışlar ya da ışık mı yanmıyor burada?
Kediler ama
Allah'ım Allah'ım. Dur. Lamba der vazifeni iyi yap.
Sağa sola hareket et lambalar.
Lamba der.
Allah.
Aman Allah'ım. Bunun senin eşin nerede? Hani sen ötekin nerede? Ötekin görünmüyor. Arkadaşlar bir merhaba deyin siz de bana. Ben size dedim. Kendimi telefonla konuşuyormuş gibi hissediyorum o zaman. Teyze. Yazık ya, bu anne kedi çok masum. Asla yaş mama yemiyor ama gene de peşimden ayrılmıyor. Ötekiler yaşı da yediler, kuruyu da yediler. Ama Evet, şeyi anlatıyordum. Hasta yavru tekrar klinikte yatmıştı. Çıktı. Kayıp yavru kedi de. İkisi de aynı derecede ishal. Tedaviler işe yaramıyor. Tedaviler işe yaramadığı için şu anda da yeniden bir tedavideyiz ama işe yaramıyor. Onları ne yapacağımı, nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. İlknur hoş geldin. Sağ olasın gülüm. Nasılsın? Bu siyah kedi biraz önce sitenin kapısında Yasin Bey'le karşılaştım. Diyor ki Fatoş Hanım diyor, bunu diyor yakalayın diyor. Ya götürelim işte sahile ya da işte kısırlaştıralım, artık her yere tuvaletini yapıyor. Bunun yüzünden bütün kediler zan altında dediği için. Efendim, sen mamacı güzelisin zaten. Ben de dedim ki kısırlaştırma için uğraşabilirim ama dedim bir yere taşımak için dedim ben onu yakalamam dedim. O da söz verdi. Ha bak gene yapıyor bak. Bak belgeli şahitli kara kedi. Belgeli şahitli. Bütün arabalara, bütün kapılara. Hey Mor, Hatem merhaba, nasılsın, iyi misin? Ya şu anne kediyi bir rahat bırak. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Hı. Beni sormadı. Beni soruyor. Sormalıysa sormadım. İç güveysiden hallice diyorum ben. Hiç dışarı çıkamıyordum. Bugün böyle bu akşam kendimi biraz iyi hissettim. Ve Sena'ya dedim, Sena gel dedim, aşağıdaki kedilere bakalım. İşte öyle de bir yürümeye çalışıyorum. Şimdi şey zor. O siyah kedinin yakalanması zor. Yani eve çıkıyor, bana karşı çok yumuşak ama yakalamak çok farklı bir şey. Yani hani kedi bana güveniyor ama ben ona ne kadar güveniyorum onu sormak lazım. Öyle mi? Rodos, evet çok rüzgar var. Şurada bir tane beyaz, sarı beyaz bir yavru. Küçücük bir şey, yumruk kadar. Nereye gitti? Nasıl kaçıyordu? Yaş mamayı koyduğum anda o bütün kaçmalar bitti. Senin ötekin nerede? Sen ne çok hırçınsın sen. Çok hırçınsın.
Evet. Arkadaşlar böyle çok kısa bir yayın. Şarjım yok zaten. Çünkü planlı bir şey değildi. İnmişken açayım dedim. Herkese merhaba diyeyim dedim ama herkes bana merhaba demedi. Sadece İlknur'la Heytmor bana merhaba dedi. Ne oluyor? Hey hop!
Lambader.
Lambader geliyor arkadan. Melat, iyi akşamlar. Nasılsın? Biz tek yeter. <laughs> Bir tanesini İlknur. Ha bu şey bu işte bu o gördüğüm yavru bunun yavrusuymuş sana. Beyaz, sarı beyaz olan.
Ha. Benim o diğer gördüğüm de onun.
Gözü şaşı olan bu. Bunu çok iyi besliyorlarmış öndeki binadan. Evet, ben yürüyünce hani şey yürür arkamda, ordular mı yürür arkamdan?
Kediler sinirli ses
Ben de yürüyünce kediler yürüyor ardımdan.
Kedilere fısıldayan kadın.
Evet, kedilere fısıldı. Melahat bugün işte bu akşam inan ki çıkabildim. Kendimi iyi hissettim. Elhamdülillah. Hayır, hayır. Ya sen niye herkese öyle bir poz atıyorsun? Evet arkadaşlar, burada daha daha kediler var ama şu anda herkes bir tarafta. Onları yedirdim, doyurdum. Zaten sabit mamaları var. Yaş mamalarını da verdim. Melahat yiyecek bir şey bulamadın da buradaki kediyi mi yiyorsun? Eyvah eyvah. Yani tam böyle anne kedi evde anam kirpi. Sana baksana kirpiye. Bak bak, gitme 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 kirpiye. Allah'ım ne kadar güzel bir şeysin sen. Diyor ki çaktırmayın beni görmediniz diyor.
Ay burada kedi var.
Burada da kirpi var.
Kirpi.
Aha, kirpi de orada. Kirpi, Allah'ım ben mama koymuştum. Kirpi mamayı buldu, Sena mamayı yiyor.
Allah'ım ne kadar güzel bir şeysin sen. Çok güzel yaratmış Rabbim. Hı, sırnaşık. Teyze kedi. Sen nereden buldun o mamayı? Sen nereden buldun?
Emreli, Efe senin petin mi öyle diyor bana.
Evet, bir zamanlar öyleydi ama artık değil.
Hatırlıyor musunuz? Bir yayın yapmıştım. Kedi kirpi mamanın içinde yatmıştı. Olmadı, çıkmıyor, atamıyorum, çıkaramıyorum.
Oo, bariyer kurmuşuz.
Kirpi bile varlar.
Nerede?
Bak işte kirpi burada, gel bak. Gel gel bak şurada. Bak ne kadar güzel. Rabbim ne güzel yaratmış bak. Bak. Ne kadar güzel yaratmış değil mi? Allah'ım çıtır çıtır kıtır kıtır kıtır. Şöyle tutsam da gaganı bir sıksam. Yok yok aman kirpiler, ben bilmediğim şeye el vuramam. Sana.
Ya hayalet gibi gölge gibi arkandayım.
Teyze kedim gel, ben seni seveceğim diye orada geldim. Gel. Tamam annem. Tamam tamam tamam. Tam ev kedisi olacak kedisin sen de işte. Senin iki tane yabanin evde evde. O iki tane yabani var ya senin. Bakayım yazılanlar okuyayım.
Nerede ben?
Açın yiyeyim. <laughs> Evet gel. Çok tatlı İlknur. Yo Melat. Hayır, hayır. Duygu hoş geldin. Sürpriz değil mi Duygu? Evet. Yiyor Melat. Hem de senin yemen gibi katır kutur. Evet. Tak gözlüklerini tak. Hatta dürbün tak. Bak ne istiyorsun sen ondan? Sen o hayvandan ne istiyorsun? Ben sana mazlum dedim, masum dedim. Sen ne çıktın? Vahşi çıktın. Yazık, hayvanı rahat bırak. Duygu, gülüm, geldin çok güzel oldu. Ayağına hayır, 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 hayır.
Ama
Sen niye o hayvanı bunaltıyorsun? Yürü bakayım, yürü. Onun yavrusu var da. Burada ışık var sana.
niye?
Sen şunu bir rahat bırakır mısın annem? Hadi gel. Gel güzel kuşum, hadi gel. Şarjım bitmek üzere. Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ne bileyim, bana da iyi geldi muhabbet etmek, takılmak. Allah'a emanet ettim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.